Merhaba, Tarotçu Meltem'desiniz. İnşallah güzel gidiyordu karantina günleri. Hepimiz evimizdeyiz. Böyle biraz size çiçeklerimle birlikte <laughs> çekim yapmak istedim. İçimiz ferahlasın, çiçeklerimiz olsun. Orkide en sevdiğim çiçektir bu arada. Papatyaları da çok severim. Çiçeklerin hepsi çok güzeldir. En çok da aslına bakarsanız ben yaprak seviyorum çiçekten <laughs> ziyade. Enteresan bir şeyim var. Sonbahar yapraklarının renklerine bayılırım özellikle. Birkaç kez de beni takip edenler Instagram'dan, Tarotçunuz Meltem Instagram hesabımdan görmüşlerdir. Yaprak toplamışlığım vardır. Evet. Çiçek yerine yapraklarını daha çok severim. Harika yaprakları var. Bakar mısınız şuna? Şunların güzelliğine bakın. Yeşili sevelim. Yeşili koruyalım. Hep söylüyoruz bunları zaten. Şimdi geldik tarotlarımıza. Evet, beklediniz. Sizi biraz beklettim, kusura bakmayın. Ama şimdi çok güzel tarotlarla karşınızdayım. Evet. 14 Aralık'ta bir yay burcunda tutulma var biliyorsunuz ki. Tutulmalar tutulmalar bir türlü bizi bırakmadılar. <laughs> Evet. Dolunayın hala etkisi üstümüzde. Ve bu nedenle tarotlarımıza tabii ki bu etkileyecektir. Şimdi ben Koç burcuyla başlıyorum tarot falıma. Evet, Koç burçları burada mısınız? Hadi bakalım Koç burçları. Sizler için tarotumuza bakıyoruz. Koç burcu. 1 Koç, 2 Koç, 3 Koç, 4 Koç, 5 Koç, 6 Koç, 7, 8, 9 ve 10 Koç burcu. Evet, Koç burçları için Tarotçu Meltem'desiniz. Tarot kartlarına bakıyorum. 10-20 Aralık Koç burcu. Bakalım neler yaşayacak. 10-20 Aralık'ta Koç burçları neler yaşayacaklar bakalım. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. 2 tane fazladan kart gelmiş ama ben değerlendireceğim onu da tabii ki. Fazla çektiğimiz kartları biliyorsunuz her zaman için değerlendiriyoruz sonuç olarak. Evet, şimdi bakalım. Sonuç olarak evet bir şey olacak demek Koç burcu. Oo, harika. Evet, bakıyorum. Ne var bakalım. Paralar paralar gelsin paralar diyor Koç burçları. Evet. Biraz sendi kartlarımdan da size çekmek istiyorum sizler için. Evet, bütün Koç burçları için sendi kartlarından da çekiyorum. Evet, bakalım. Evet, Koç burçları için bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Şimdi Koç burçları. Konular, dua etmeniz gereken konular var. Yani kaygı ettiğiniz şeyler için dua etmeniz gerekiyor. Ritüeller yapmanız gerekiyor. Evet, dünyanızmış. Bir insan sanki dünyanızmış, dünyanız kararmış, dünyanız değişmiş olabilir. Aldatılıyor olabilirsiniz, aldatılmanın haberini almış olabilirsiniz ve bundan dolayı kavga, dövüş, fırtınalar kopmuş olabilir ilişkinizde, aşk ilişkilerinizde. Enerjiler düşük, kıskançlıklar yapıyorsunuz. Kıskançlıktan dolayı da ilişkinizi bozmuşsunuz ve bu nedenle dua etmeniz isteniyor.
Yani şöyle bir şey, kendi yaptığınız, kendiniz ektiniz, kendiniz biçtiniz. Şimdi sonuçlarına katlanmanız gerekiyor diyor kartlar. Yani sen kaygı yaptığın bir şeyler için kıskançlık yaptın, üstüne çok gittin. Nedir? Bir şey bulursun üstüne çok gidersen. Çok kurcalarsan kaygı yaptığın şey hakkında sonuçlara ulaşırsın. Sonuçlar da senin biraz canını sıkmış. Yani kendi kendine aslına bakarsan üzmüşsün. Ama tamamen sonuca baktığımda, kadersel sonuca baktığımda ilahi adalet seninle ve beklenilen sevince kavuşacaksın. Yani bu tutulmadan sonra ayın sonuna doğru beklenen bir haber, beklenen sürpriz bir haber, sürpriz bir şey, gelişmeler hayatında oluşacak ve sen çok mutlu olacaksın. Bunu söyleyebilirim. Evet, Koç burçlarına bu uyarım olsun. Bol bol dua edelim lütfen. Bir de ilişkilerimizde kıskançlıklar yapmamaya özen gösterelim. Kıskanç da zaten Koç burcu, erkekleri özellikle. Sahip çıkmak başka, kıskançlık başka. Yani bunları iyi ayırt etmek gerekiyor. Evet tamam, ilişkine sahip çıkabilirsin ama partnerine sahip çıkabilirsin. Ama ilişkinde çok fazla sahiplenme duygusu olursa benim benim dersen tamamen kaybedebilirsin. Bu iki çizgi çok ince bir çizgi. Bunu iyi ayarlamak gerekiyor. Dengede yaşamak gerekiyor. Dengede davranmak gerekiyor. Koç burcu, senin için bunu söyleyebilirim. Dengesizlik var şu an üstünde. Yani sağlıklı düşünemiyor olabilirsin. Sağlıklı kararlar veremiyor olabilirsin. Bu yüzden mümkün olduğu kadar sağlıklı karar vermek için ne yapıyoruz Koç burcu? Kaygılarımızdan kurtuluyoruz. Yani geçmişteki kaygılarımız olabilir. Aldatılmış olabilirsin geçmişte. Bugün günümüzde aldatılıyor olabilirsin. Her şey Allah'tan diyeceksin. Hayırlısını düşüneceksin. Hayırlısını bulmaya çalışacaksın hayatında. Ama böyle üzülmeye devam edersen, stres yapmaya devam edersen hastalanabilirsin. Hastalıklar hakim olabilir vücuduna. Buna dikkat et. Bağışıklık sistemin düşebilir. Dünyan kararabilir. Bu nedenle kaygıdan, bir stresten uzak durman gereken bir dönemdesin. Bunu söyleyeyim. Özellikle baş melek Şamuel senin için yardımcı olacak. Melekler de çıkmış. Melekleri hayatından eksik etme. Her zaman melekler dua enerjisiyle birlikte yanında olacaktır Koç burcu. Enerjin düşük. Sağlık anlamında dediğim gibi enfeksiyonlara açıksın. Koronaya açık bir dönemdesin. Lütfen dikkat et. Özellikle sana Koç burcu söylüyorum. Çünkü enerjin düşmüş. Enerji verici vitaminli şeyler içebilirsin. Beslenmene dikkat et lütfen. Onun dışında gördüğüm biraz parasal yönden sıkıntılar var. Bunları geçici. Para bulunur ama sağlık bulunmaz. O yüzden sağlığına dikkat etmen için kartlar seni uyarıyor. Diyor ki üzüntü, keder, boşuna stres yapma. Herkes yoluna gidiyor ya da her şey yoluna gidiyor. Yani su akar yolunu bulur diyebiliriz senin için. Bu nedenle mümkün olduğu kadar kendini, enerjini dinamik tutarsan, relax olursan, bu tutulmalar seni de etkilemiş bayağı bir. Kaygılarından kurtulursan, relax olursan hayatın güzel olabilir. Tıpkı çiçekler gibi güzel görünebilirsin, güzel olabilirsin. Evet, mümkün olduğu kadar ne diyoruz? Kaygıdan uzak dur diyoruz Koç burcu için. Ve paralar eline geçecek ama biraz gecikmeli geçecek. Ama Beklediğin paralara kavuşacaksın, merak etme. İşi olmayanlar da iş kazancı şu anda biraz erken. Yani sakatlıklar var iş durumlarında işi olmayan insanlar için. Beklediğin iş sana gelmeyebilir. Beklediğin işe başvurduğun eleman alınmayabilir. Bu dönem biraz iş sıkıntıları Koç burçlarını bekliyor. Bunu söyleyebilirim. Bu anlamda biraz sıkıntılı bir dönemdeler. Sağlıklarına lütfen dikkat etsinler. Önemli bir uyarı olsun benden. Aşk ilişkilerinde de kıskançlık yaparlarsa kaybederler. Kıskançlık yapmayıp relax olurlarsa kazançlı çıkabilirler bu ilişkilerden. Evet. Şimdi sırada ne var? Bir tane de şey çekelim. Tarotçu Meltem kartı çekelim tabii ki. Evet, sepetimiz burada. Sepet havası, sepet havası. Tarotçu Meltem kartı. Yeni fırsatlar var. Bu konuda dönüşüm var. Gelişmeye izin var. Yani bazı kayıplar sana fırsat olarak dönüşler yapabilir. Eski sevgilin geri dönebilir. Dönüşler var. Yeni dönüşüm. Yani geri dönüşüm kutusu olur yani öyle bir şey. Bir şeyi çöp diye atarsın ama geri dönüşümü güzel gelebilir sana. Yani hayatına yenilikler katacaksın. Güzel haberler var. Merak etme, üzülme. Boşu boşuna kaygı keder yapma. Giden sevgilin geri dönecek mi diye bakıyorum Koç burcu. Evet. Şöyle zaten aldım ben kartları. Bakalım. Onun hayatını beklemeyen değişiklikler olmuş. Senin haberin yok. Bazı konularda sohbet edebilirsiniz. Arkadaşça görüşme çıkıyor. Ah, yani seni arkadaş olarak görüyor. İyiliksever bir adam, bir kadın yardımcı olacak. Arada birisi olacak çöp çatan. Bu anlamda geri dönüşler olacak ama eski tutkusu, eski aşkı ya da sana eski güveni kalmamış eski sevgilinin. Bunu söyleyebilirim. Bu nedenle ya da kıskançlık yaptığın için, kavga ettiğin için, dövüş ettiğin için daha önceden seninle tekrar sevgili olur mu? Olmayabilir. Ama arkadaşça görüşmek ister. Bir çay içersiniz, bir oturursunuz, sohbet edersiniz bir yerde. Ama dönüşler söz konusu değil, bunu söyleyeyim. Eskisi gibi olmasını bekleme yani ilişkilerin. Evet. Şimdi sırada ne var? Boğa burcu için tarot kartlarımı karıştırıyorum. Boğa burcu için bakalım. Yani Koç burcu biraz sıkıntılı bir dönemdesin ama geçici, merak etme. Her şey gibi. Bu da gelip geçer. Bu da gelir, bu da geçer. Aldırma. Aldırma gönül diyorlar ya. Evet. Koç burcu için Aldırma Deli Gönlüm şarkısını dinleyebilirsin. <laughs> Boğa burcu evet, 10 Aralık 20 Aralık arasında 10 günlük bir şey. Aralık ayındayız zaten. 10 Aralık 20 Aralık Boğa burcu için kartlarımı karıştırıyorum. 10-20. 10-20 Aralık tüm burçlar için Tarotçu Meltem'desiniz. Boğa burcu için kartlarımı karıştırdım. Bakalım boğalar neler yaşayacaklar. Evet, 1 boğa, 2 boğa, 3 boğa, 4 boğa, 5 boğa, 6 boğa, 7 boğa, 8 boğa, 9 boğa ve 10 boğa burcu. Bakalım boğa burcu için tarot kartlarımı karıştırdım. Bakalım ne diyeceğiz boğa burçlarına. Evet, boğa burçları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve de 10.
1. Evet, sendi kartı da çekeceğim ona tabii ki. 2. Melekler melekler. 3, 4, 5, 6. Evet, bazı konularda kararsız kalmış Boğa burcu, karar vermekte zorlanıyor. Kararsızlık kötüdür. En kötü karar bile kararsızlıktan iyidir. Bunu sakın unutma. Her zaman dediğim bir laftır. Kararsızlık iyi bir şey değildir. İki insan arasında kalmış olabilir Boğa burcu. İki olay arasında kalmış olabilir. İş konusunda kararsızlıkları var. Ne yapsam diyor, şöyle mi yapsam daha iyi olur, böyle mi yapsam daha iyi olur dediği seçenekleri var. Çok fazla seçenek sunulmuş Boğa burcuna. Bundan dolayı birazcık problem yaşıyor. Ama seçenekleri olumluya çevirmek senin elinde. Evet, hangisini seçersen daha iyi olur. Belki senin için ilk başlarda kurban edilmiş hissedeceksin bir işte, bir şeyde kendini. Yani işte zamanı değildi, ben niye bunu yaptım, bu işi niye yaptım falan, bu işe girdim, zarar ettim dediğin bir işten kazanç sağlayacaksın. Yani hangi iş daha kötü gözüküyorsa gelecekte sana daha fazla faydası olacak. Bu nedenle iki iş arasında kaldıysan, iki iş arasında kaldıysan, iki iş görüşmesine gittiysen, bir kere işsizler için söylüyorum. Hangi iş şu anda kötü görünüyorsa gözüne onu kabul et. Çünkü geleceği parlak bir şey. Sana gelecekte kazanç sağlayacak. Ama şu anda belki kötü görünebilir. Şu anda kendini kötü hissedebilirsin o işte. Ya da ne işe yarayacak ki, boş işte karantina var, korona var diyebilirsin ama bu geçici bir süreç. Korona bu nedenle de belki sana ileride daha faydası olacak işi kaybedebilirsin. Bu nedenle doğru düşün, doğru karar ver diyorum iş anlamında. Onun dışında bazı iş sahibi olanlar da kazançsızlık sağlamış olabilir. Bu dönem biraz zarar etmiş olabilirsiniz ama bunlar için hiç üzülmeyin. Pozitif düşünün, daima pozitif bakın hayata. Evet, aşkta sıkıntılar var Boğa burcunda. Partneri, eşi olanlar fark etmez. Evli bile olanlar olabilir. Ben partner eş aynı şeye koyuyorum zaten. İkisi de birazcık yeşillik, biraz tatil, dinlenme istiyorlar. Yani işte sıkılmışlar. Bu hayat onları sıkmış. Belki onların yaşadıkları, bulunduğu pozisyon, bulundukları konum olabilir. Ama sıkılan bir çift var burada. Boğa burcunun eşi sıkılmış, partneri sıkılmış. Bundan dolayı da kavga, dövüş, problemler yaşanabilir bu dönem. O nedenle değer verdiğinizi hissettirin. Her zaman dediğim şey. Erkek sen de kadınsan da karşı tarafa, partnerine, eşine değer verdiğini hissettir. Değer verdiğini sözcüklerle hissettirebilirsin. Çiçeklerle hissettirebilirsin. Değer verdiğini hissettirirsen kazançlı bir dönem seni bekliyor. En azından 10 günlük süreçte o insana onunla beraber olmak istediğini dile getir. Ömür boyu onunla birlikte olmak istediğini dile getir. Değer verdiğini, onu takdir ettiğini hissederse o insan ilişkin daha iyi olabilir. Bunu söyleyebilirim. Evli olsan da bu böyle. Şey olsan da, sevgili olsan da bu böyle.
Evet. Onun dışında sağlığın gayet yerinde. Sağlığınla ilgili problem yok ama sadece kendini stres yapma, panik atak gibi hani böyle bir şeye takıntılı olmamaya gayret göster Boğa burcu. Takıntı yapma hiçbir şey için. Çünkü eğlenceli bir dönem seni bekliyor. Bu 10 günlük süreçte arkadaşlarınla buluşabilirsin. Görmek istediğin, özlediğin bir arkadaşın varsa onu görebilirsin. Bunların hepsi sana iyi gelecektir, iyi enerjiler verecektir. Sağlığın da gayet yerinde. Problemli sağlıkları olanlar kendinizi kurban edilmiş hissetmeyin. Hani ah ben şu olursa ne olur bilmem ne, işte böyle stresli negatif düşüncelerden arının lütfen. Her şey güzel olacak çünkü. Evet, bunu söyleyebilirim Boğa burcuna. Sırada ne var bakalım şimdi. Tarotçu Meltem kartı ne diyor bakalım Boğa burçları için. Evet. Doğa sana iyi gelecek, çık ve dışarıda yürü. Diyorum ya işte yürüyüşler iyi gelebilir, yeşillikler, eşinle yürüyüş yapabilirsin. Hepsi çok iyi gelecek. Yeşillik sana iyi gelecek. Dediğim gibi yeşillik, yapraklar, çimenler, yürüyüşler iyi gelecek. Deniz kıyısında bile yürüyüş yaparsan kendini iyi hissedeceksin. Buna dikkat et lütfen. Evet. Şimdi Boğa burcu için bakalım giden sevgililer geri dönecek mi? Onun için bakıyorum. 3, 4, 5, 6. Evet, bakalım giden sevgililer geri dönecek mi? İskambillerimize soruyoruz. Oo, büyük paralar. Arada para muhabbeti çok olmuş. Aşk var ama. Aşk olduğu için arkadaşça görüşelim diyebilir. Arkadaşça bir şey içelim diyebilir ama arada aşk var. Aşk bitmemiş. Bitmemiş bir aşk var Boğa burcu. Aşk olan yerde ne olur? Yeniden barışmalar görünebilir. Yani ikiniz de aşıksınız ama birazcık tartışmalar olmuş olabilir. Anlaşamamış olabilirsiniz hayat görüşü olarak. Giden sevginin geri dönüşü var. Bunu söyleyebilirim. Evet. En azından bu günlük süreçte çağırırsan senin yanına gelir. Evet. Bunu söyleyebilirim. Yani seni arayacak, seni soracak, seni bulacaktır Boğa burcu. Evet, sırada ne var? İkizler Burcu için. Evet, İkizler Burcu için kartlarımı karıştırıyorum bir saniye. Şunu bir bağlayayım. Taktım çünkü kafayı. Evet, şimdi şunu bağlayacağım. Şimdi İkizler Burcu için kartlarımı karıştırıyorum. İkizler Burcu, İkizler Burcu için tarot kartlarımı karıştırıyorum. Evet, İkizler Burcu. İkizler Burcu, İkizler Burcu, İkizler Burcu, İkizler Burcu, İkizler Burcu, İkizler Burcu, İkizler Burcu. 10-20 Aralık İkizler Burcu. Bakalım neler yaşayacaklar. 10-20 Aralık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve de 10. Bu arada şahsi tarotlar bakılıyor biliyorsunuz, bakıyorum. 45 dakika seanslarımız var. 1 saati buluyor, hatta 45 dakikaya da geçiyor. Şahsi olarak olan tarotlar her zaman için daha iyidir. Bunu sakın unutmayın lütfen. Evet, şu anda genel bir fal bunlar burçlara baktığımız.
Ya da kahve falı da baktırabilirsiniz. Su falı, kahve falı, Çin falı hepsi bakılıyor. Merak etmeyin. Evet. Şimdi bakalım İkizler Burcu neler yaşayacaklar. Para, para, para diyor İkizler Burcu. Bu dönem paraya çok sıkışmış olabilir İkizler Burçları. Sıkıntılı bir dönemde. Maddi anlamda sıkıntıları var. Bunu söyleyebilirim. Gördüğüm kadarıyla evet. Biraz böyle elinde tutmaya çalıştığı bir şeyler var. Artık kaybetmekten korktuğu. Hani bunu da kaybedersem ne yaparım dediği biraz sıkıntılı süreçleri var İkizler Burcu'nun. Evet, bu arada maddi manevi diyelim aslına bakarsanız duygusal anlamda da kırgınlıkları var. Ailesine kırgın olabilir, eşine kırgın olabilir. Yani kırgınlıkları, kalp kırgınlıkları var. Üzüntülü, kendi güçsüz hissediyor manevi anlamda. Yani yeni bir ilişkiye hazır hissetmiyor. Yeni bir eşe hazır hissetmiyor kendini. İkizler Burcu birazcık depresyonda. Evet, böyle söyleyebiliriz. Kalp kırgınlıkları var. Bu kırgınlıkları bir an önce düzeltmen gerekiyor. Affetmen gerekiyor İkizler Burcu. Her ne yaşandıysa bitti demen gerekiyor ve affetme enerjisini kullanırsan hayatın daha güzel olabilir. Bunu söyleyebilirim. Affetme enerjisini kullan lütfen. Onun dışında arabayla yolculukların çıkmış. Dikkat et arabayla yolculuklar yaparken. Kazalara karşı, trafiğe karşı, ceza almamaya karşı bu tür arabayla ilgili sorunlar çıkmış. Ne bileyim işte lastiğini kontrol et çıkmadan önce yola. İşte bir şeylerini kaybedebilirsin, unutabilirsin. Teknolojik sorunlar çıkabilir. Yani arabayla ilgili sorunlar çıkabilir. Cep telefonuyla ilgili sorunlar çıkabilir. Teknoloji, evinde bir eşya bozulabilir. Bu dönem İkizler Burcu teknolojik eşyalarınızın bozulduğunu fark edebilirsiniz. Lütfen dikkat edin. Onun dışında birazcık da tembellik yapmak istediğiniz bir dönemdesiniz ama tembellik için zaman yok. Yani paranız maddi kayıplar olduğu için, para kaybı olduğu için zaman yok bunun için. Ve diyorsunuz ki şimdi sırası değil dediğiniz şeyler var. Bir şeyleri planlarsanız hayatınız güzel olabilir. Plansız hareket ederseniz gücünüzü kaybedebilirsiniz. Ve yine kandırılmaya devam ediyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. İkizler Burcu hep aldatılma çıkıyor. Siz pek kulak asmıyorsunuz evliler ama gerçekten de beni bir dinleyin. Hani ben boşuna bir şey söylemem. Aldatılıyorsun İkizler Burcu. Bu yalan dünyadan bir an önce uzaklaş. Kendine ciddi, dürüst, samimi insanlar bulabilirsin. Belki evlisin, mutlu zannediyorsun kendini. Mutluluk yalanına kendini inandırmış olabilirsin. Yükselen ikizler, ikizler fark etmez. Yalan söylüyorsun, kendini kandırıyorsun. Bir an önce ayaklan, bir an önce kendine gel. Her ne konuda kendini yalan söylüyorsan bundan bir kurtul. Mutluyum mu diyorsun? Bu bir yalan. Eşinle çok iyiyim mi diyorsun? Bu bir yalan. Yani sen biliyorsun özel hayatını tabii ki. Ben şu anda hani böyle biraz ahkam kesiyormuş gibi oluyorum ama diyor ki belki İkizler Burcu kızıyor bana. Ben çok mutluyum, sen ne saçmalıyorsun diyenler de olacaktır ama aldatılıyorsun. Lütfen kurcala.
Telefonunu kurcala. Sosyal şeylerine bak. Belki fake hesabı var. Oradan görüşüyor. Ama bir şekilde kurcalarsan bulacaksın İkizler Burcu. Ben bunu aylardır söylemekten, hatta son bir senedir söylemekten dilim de tüy bitti. Ama hala İkizler Burcu kadınları ya da erkekleri saf saf burada bekliyorsanız bence bir an önce olayı çözün. Yani neyse bu sizi aldatan, kandıran insan ortaya çıkarın. Belgelerle yüzüne yüzüne vurun yani. Bak bunları bunları yapmışsın diye. Çünkü evet İkizler Burcu yine çıktı bu kart. Aldatılıyorsun. Bunun konusunda dediğim gibi bir an önce güçlenmen, bir an önce savunmaya geçmen gerekiyor kendini. Yoksa çok büyük bir kavga seni bekliyor. Fırtına geliyor. Hani artık böyle bastırdığın bütün şeyler. Şimdi sen aldatan insan zaten aldatılıyorsun yani mesela sevgilin ya da partnerin seni aldatıyor şu anda. Bu üste çıkmak için fırtına yaratacak evde. Ya durup dururken bir şeyden olay yaratacak. Şunu buradan buraya niye koydun diye evde seninle tartışacaktır ya da gözüne batacak bir şeylerin. Çünkü aldatan insan zaten o insanı sevmiyordur. Bu çok nettir yani. Bir takım çıkarlar için birliktedir. Evi için, arabası için, bir şey için seninle birliktedir. İşte çocuk büyüsün diye bekler. Bir şeyler bir şeyler. Yani neticede bir takım çıkarları vardır üstünde. Bu nedenle de seninle kavga edecek bu dönem. Dikkat et lütfen bu insan. Bu insan kavga ederse mümkün olduğu kadar eğer ilişkini devam etmek istiyorsan evet mümkün olduğu kadar alttan al. Ama diyorsan ki ben bıktım bu ilişkiden, yenilen artık, yenilen, dinlen, yenilen. Yani biraz mola ver, mola. Mola ver, gitsin, evden gitsin. Biraz mola verin kendinize. Onsuz yaşayabiliyor muyum diye bir dene bence diye düşünüyorum. Evet İkizler Burcu'na tavsiyem bu. Sevgilinsiz yaşayabiliyor musun? Dinlen, mola ver. Kendin mola iste. Kavgadansa mola vermek her zaman için daha iyidir. İki tarafa da daha iyi gelecektir. Evet bu anlamda gücünü kaybedebilirsin. Hastalık, sökerlik yok ama etrafın hastalanabilir. Etrafındaki insanların hastalandığını duyabilirsin. Bu seni biraz üzebilir. Onun dışında dediğim gibi parasal yönden sıkıntın var ama geçici bir sıkıntı. Çözebilirsin sen bunları. Bir yerlerden para beklentin var ve gelecek paralar var. Maaşın olabilir. Bir yerden bir para gelecek sana, merak etme. Aç kalmayacaksın, açıkta kalmayacaksın İkizler Burcu. Evet, giden sevgilinin hastalığı var. Hayatını beklenemeyen değişiklikler bu olmuş işte. Hasta. Korona olmuş olabilir. İşte grip olmuş olabilir. Bir şekilde hastalığı var. Giden sevgilinin hastalıklarla uğraşıyor. Ailesi hasta olabilir. Hastalıklarla uğraştığı için sana geri dönüşü olmaz bu dönem. Bunu söyleyebilirim. Evet, Koç, Boğa ve İkizler Burcu'na baktık. Şu anda ezan da okunuyor. O yüzden ben ara vermek istiyorum. Şimdi tekrar video çekeceğim. Bu arada siz bunları izleyin. Öpüyorum hepsinizi. Ne diyoruz? Tarotçu Meltem'de kal, sağlıklı kal, mutlu kal. Güzel dostluklarla kal, aşkla kal ve önemlisi Rabbimle kal. Hoşça kal.